Merhabalar. Hoş geldiniz. Sizlere bugün canlı yayında nakışlı mevlüt örtülerimi göstereceğim. Renklerini, desenlerini ve Arnavut oyması, iğne oyası modellerini, sultan örtülerini, renklerini, çeşitlerini sizlere göstereceğim. İhtiyacınız varsa bunlar el işi iğne oyasıdır biliyorsunuz. Bakın tamamı el işçiliği olan ürünleri sizlere göstereyim. Özellikle nakışlı örtülerimiz çok beğeniliyor, sürekli soruluyor. Yapması da açıkçası biraz uzun sürdüğü için yetiştiremiyoruz. Ama yeni ürünlerim hazır oldukça sizlerle paylaşıyorum. Uçlar tamamen el işi iğne oyasıdır. Üzerine aynı zamanda nakışını yapıyoruz. Bakın her rengi, her çeşidi var. Maviye mavi bir seccade ile mavi lif takımı, mevlüt örtüsü vesaire her parçası var. Onlarla muhteşem takımlar yapabiliyorum. Bu sarı altın rengi özellikle gold gelin hanımlar tarafından en çok tercih edilenlerden. Bakın yavaş yavaş ben size renklerini göstereyim. Siz beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak sipariş oluşturabilirsiniz. Burada da yine iki tane mavi modelimiz var. Şöyle beyaz üzerine mavi. Yine buradan goldlardan devam edeyim. Bakın gold rengi. Gold'un ikincisi, bazen böyle aynı üründen iki tane, üç tane almak isteyen müşterilerimiz oluyor. Çünkü oğluna kızına aynısını yaptırmak istiyor. Biz de o nedenle genelde aynı üründen iki tane, üç tane yapmaya çalışıyoruz. Bakın bu da bozuldu. Hazır bozulmuşken size bir tanesinin de açık halini göstereyim o zaman. Bu şekilde uzun 140 santime, şöyle bakın 140 santime 70-75 santim eninde boyunda, böyle yan tarafları da yine iğne oyası su yolu gidilmiş olarak yapıyoruz. Ön taraf boydan boya el işi iğne oyası ve baş tarafına taç nakışını hazırlıyoruz. Gerçekten çok şık. Bunları müşterilerimiz kullanırken de bize fotoğraflarını atıyorlar. Sizlerle paylaşıyorum. Bakın bu gold sarının farklı bir modeli, erik çiçeği modeli. Az önce size altta yelpazesini göstermiştim. Bunlar da erik çiçeği. Gördüğünüz gibi yine bundan da 3 tane. Dünyanın her yerine kargomuz var. Ben Melek, İstanbul'un ceyizi farkıyla sizlere gerçekten çok şık ürünler hazırlıyoruz. Gerçekten çok beğeniliyor. Buyurun, mor sürekli istediğiniz bir model. İşte böyle güzel bir siyahı. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak sipariş vermeniz çok kolay olur. Şöyle sizlere yavaş yavaş gösteriyorum renklerini. Bakın birbirine benzeyen güzel modellerimiz. Size düz renklerini de göstereyim. Yine çok şık bir mavi, yelpaze mavisi.
Çok tatlı bir açık pembesi. Bunların hepsi mevlüt örtüsüdür. Bakın yine şu pudra renkte, karanlık olduğu için şu anda yağmur var. Dışarıda çekim yapamıyorum. O yüzden biraz mat çıkıyor. Aslında çok hoş bir pudra pembesi. Şu an ben de kendi ekranımda onu biraz karanlık görüyorum. Hiç karanlık değil. Çok hoş bir rengi vardır. Yine yelpazenin moru ve pembesi. Bakın hem nakışı hem ucu yelpaze oluyor. Gerçekten çok şık modeller. Burada da Arnavut oyması modelini size göstereyim. Bakın bu tamamı el işçiliği olan iğne oyası modeller. Burada beyazı var, kremi var. Size bakın şu şekilde renklerini göstereyim. Bunlar gelin örtüsü olarak da fazlaca tercih ediliyor. Oymalı olduğu için çok şık duruyor. Kremi var, pudrası, siyahı var, grisi var. Böyle birçok rengini hazırlıyoruz. Şöyle pudra rengini de sizlere göstereyim. Çoğu zaman soruyorsunuz abla düz renk mevlüt örtülerinde modeller nedir diye. İşte bu şekilde size yayın yaparak daha kolay gösterme imkanı buluyorum. Bunlar da sultan örtüleri. Daha önce bazı televizyon dizilerine vesairelere de gönderdik. Kullanıldı. Hürrem Sultan'ın kullandığı bir başörtü. O yüzden adını Sultan örtüsü koyduk. Fotoğrafı, videosu sayfamda var. Bakın bu da beyazı kullanırken çok şık. Yine beyazından kremi. Bakın siyahı. Siyahını yapmak, görmek çok zor oluyor. İki tane pudra rengi var elimde ve siyahından bir tane daha. Bu ürünlerde daha çeşitleri var. Mevlüt örtüsünün de farklı modelleri var. İsterseniz düz renkler, isterseniz bu şekilde desenlilerden istediğinizi sipariş verebilirsiniz. Fatma Hanım merhabalar. Tabii ki yardımcı oluruz. Genç kızlara hepsinizi alabilirsiniz. İstediğinizi kargoyla dünyanın her yerine gönderiyoruz. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. 0501 359 29 88 WhatsApp hattından bana yazın, sizlere yardımcı olayım. Başka bir canlı yayında farklı ürünlerimi sizlere göstereceğim. Hoşça kalın.